Etmiyorum sorularınıza. Şimdi bunlardan birincisi arkadaşlar, on üç Temmuz'da konferans var. Kimler İstanbul'da? Bu konferansa ben gelemeyeceğim. Lakin konferansın şimdi içeriklerine bakalım. Linkini şuraya bırakıyorum. Tamam mı? Neymiş bakalım bu Diva konferansı? Gelin buna birlikte bakalım. Tamam mı? Şimdi on üç Temmuz'da düzenleniyormuş bu konferans sevgili chat. Ee, yapay zeka alanındaki en son gelişmeleri keşfetmek isteyen araştırmacılar, endüstri lideri ve yazılım geliştiricilerinin e, buluşma noktası. Güzel. Bu ne? Aa, accessibility olmuş. Umut, Uşirin. Bak böyle tatlı bir şeyler de yapmışlar. Konuşmalar varmış. Yapay zeka Erasmus yaparsa. Okey. Furkan'ın kendi kişisel yolculuğunu da içeren bir açılış konuşmasında yapay zekanın önyargıları kırma ve küresel bir vizyon kazanmadaki etkisi tartışılacak denmiş. Furkan Karayel. Peki, bu site biraz fazla büyük benim için. Bunu birazcık şöyle zoom out yapıyorum. Bu sefer de olmadı. Resetliyoruz. Resetledik. Peki ikinci konuşma neymiş? Dil modellerinin evrimsel yolculuğu. L L M'ler üzerine bir konuşma olacakmış. Ayşe Bilge Gündüz tarafından, E D B çalışanı, Machine Learning Engineer. Dil modellerinin evrimsel yolculuğu. Herkesin L L M'lerden bahsettiği bugün L L M'ler ve L L M kullanarak geliştirilen uygulamaların el alem esprisi kesin yapılıyordur değil mi burada? Chatbotların soktuğu anlatılacaktır. Yani yapay zeka üzerine konu zaten şey yani ana, ana konu bugün şey bu, bu hikayede Dive into A I. Buradaki her şey A I ile alakalı. Çok mantıklı. Çünkü neden? Hani yani böyle gravity gibi her şeye etkisi olan bir konu yapay zeka günümüzde. O yüzden de siber güvenlikle alakalı neler var asıl onları merak ediyorum. Tamam mı? Asıl derdim benim oydu. Siber güvenlikle yapay zekanın rolü diye bir sunum varmış. Bu sunumda Burcu yapay zekanın siber güvenlik alanındaki kullanımına odaklanarak siber saldırı daha etkili bir şekilde simüle edilmesi, tespiti ve önlenmesi nasıl kı-, bunların üçünü bir arada konuşmak bir sunumda nasıl olabilecek çok merak ediyorum. Çok il-, ilginç bir konu geldi bana şu anda. Ayrıca yapay zekanın siber güvenlik alanında kariyerlerini geliştirmek isteyen bireyler için sunduğu fırsatları, e, yapay zekanın genel olarak z-, ya-, yani sanırım birden çok alan üzerindeki etkisi üzerine bir konuşma gerçekleştirecek. Burcu Yarar, Vakıfbank'ta uygulama güvenliği takım lideriymiş kendisi. Mesela gidin baba dinleyin. Burcu'yu bir daha nerede bulacaksınız? Hani nerede dinleyeceksiniz? Hep de bana gelip soruyorsunuz yapay zeka ve siber güvenliğin rolü. Bakın bir tane insan bu konuda bir şey anlatıyor olacak. Niye gitmeyesiniz? Bu konferans ücretli mi?
Değil. Olsaydı yazardı herhalde. En aşağı bir hızlıca şeye bakalım. Sponsorları kim? E D B'ymiş. Coyote varmış. Zata varmış. Destekçi de onlarca kurum var burada. Organizasyon ekibinde de bu üç tane vatandaşımız var. Gülçin, Ayşe ve Ayşe. Ayşe Kara, Gülçin artı bir. Şimdi konuşmacılarımızın da Gülcemal'lerin hepsini gördük ama ben daha çok tekrardan konulara geri dönüyorum. Siber güvenlikle alakalı neler varmış birazcık bunlara bakacağım. Yapay zekayı nasıl kandırırım? Kandırmak birazcık e, siber güvenliğe dokunan bir kelime. Kimmiş konuşmacısı? Aha, Ayşe Akdağ, Gülcemal'ini sevdiğim değerli arkadaşım benim. Yapay zeka günümüzde hayatımızın birçok alanında kullanılıyor ve gittikçe etki alanı genişliyor. Fakat her ne kadar çok konuşulmasa da bu uygulamaların kontrolsüz yayılımı yapay zekanın güvenli ve güvenilebilirliğini, mesela yapay zekaya çok farklı açılardan yaklaşan yani sunumlar görüyoruz, tamam mı? Size kurban oldum. Biz para mı yedirdik de siber güvenlik konuşmalarını en başa koydunuz? Çok güzel ya. Bir tane daha siber güvenlik konuşması var yapay zeka ile alakalı. Kim konuşacakmış? Nusret Özateş, Machine Learning Engineer, T R T'de. Ne anlatacakmış? Modeliniz güvende mi? M L modellerinin siber güvenliği. Yapay zeka modelleri için veri toplamından eğitim sonrasına kadar her aşamadaki olası siber güvenlik açıkları ve alınabilecek önlemler. Şimdi burada siber güvenliğin yapay zeka noktasındaki en önemli yerlerinden bir tanesi oluyor. Yani train datası üzerinden gelebilecek hikayeler var. Mevcutta bu DevOps dünyasında dokunan ve aslında tüm bu hikayeyi ilgilendiren A I modellerinin deployment ve distribution'ı dünyasında çıkabilecek ve siber güvenliği etkileyebilecek konular var. O yüzden bakın arkadaşlar, gidin peş peşe istediğiniz kadar siber güvenliği yapay zeka ile birleştiği alanda bunu dinleyebilirsiniz. Ne kadar da güzel. Bu yapay zekayı nasıl kandırırım buradaydı, bu buraya nasıl girdi? Neyse, mühim değil. A I for Good, Transforming Our Lives Through the Artificial Intelligence. Bunu yabancı biri mi konuşuyor? Atakan Nalbant. Hayır. Bunlar Türkçe, bunlar İngilizce. Çok takılmam böyle şeylere aslına bakarsanız. Çok da mühim değil hani ama Güldeniz Bektaş. Şimdi gelin konuşmacılara birazcık bakalım. Açılış konuşmasını kim yapacakmış acaba? Sintem Bir Söz İnanç. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Ha, İstanbul Büyükşehir Belediyesi destekçi sanırım. Gayet güzel. Atölyeler varmış. Abo. Ne güzel. Bilgi damıtma. Create your own data connected assistant. Arkadaşlar atölyelere katılın. Bakın insanlar atölye verecekler. Ne kadar güzel.
Konuşmacılara baktığımızda tanıdık yüzler görüyorum. Tanımadık yüzler görüyorum. Ne güzel. Tanışırsınız gidip değerli dostlar. Aha, görüldü.